Bugün Pendik Belediyesi'nin çevreye duyarlılık adına yaptığı uygulamaları inceleyeceğiz. Bakalım bir çevreci olarak Pendik'te neler yapabileceğiz? İlçe genelindeki altmış iki gönüllü eczaneye gelerek atık ilaç kutusuna tarihi geçmiş ilaçlarınızı atabilirsiniz.
Eski kıyafetlerinizi kıyafet kumbarasında dönüştürebilirsiniz.
Doğru geri dönüşüm gerçekten çok önemli. Mobil atık getirme merkezlerinde sekiz farklı atık çeşidini dönüştürebilirsiniz. Kompost üretim tesisine gelerek organik ve biyobozunur atıklarınızı dönüştürebilirsiniz. Atığını getir, organik gübreni götür. Toplanan atıkların geri dönüşüm serüveni burada başlıyor.
Türkiye'nin ilk tam otomatik ambalaj atıkları ayrıştırma tesisi saatte sekiz ton atık ayrıştırma kapasitesine sahip. Farklı kategorilerdeki atıklar buraya getirilerek ayrıştırıldıktan sonra geri dönüşüme kazandırılıyor.
Ne varsa Pendik'te var.